Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ne? Sen, sen nasıl? Aa!
Tung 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 sahur.
Ha, işte benim sinemam. Ha.
Hadi hadi.
Merhaba. <laughs>
Geçemezsiniz.
Ha?
Aslında biletimiz var. Oo, oo, oo.
Ne? Biletimizi mi yırttı? Yönetici!
Ha!
Ha!
Ha, ha, ha!
Ah, bir dahaki sefere yakalarım. <laughs>
O neydi?
Bilmiyorum ama sinemaya gitmiyoruz.
E, köpek balığı. Aa!
Ha? Bizi yeme.
Trallallero trallallà.
Ha, tamam bakalım.
Nyam, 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 nyam.
Ah, tamam, anladım. Ha, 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 hmm.
Ee, üç gündür oradayım, teşekkürler.
Ha, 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 İçeri gel.
Hey, bir planım var.
Koş!
Hayır, sinemaya gideceğiz. Hadi.
E, dikkatli ol, köpek balığı var. Ha! Köpek balığı.
Ha?
Aa, ne kadar tehlikeli olduğuna bak. İkram ister misin?
Hile yapmak hiç hoş değil.
Koş, koşalım. Aa!
Şimdi tuvalete atılma zamanı. <laughs>
Hayatım. Yer değiştirelim mi? Ah, neden bu kadar şanssızız? Ha? Hı.
Spioniro golubiro.
Ha? Ee, ha?
O da neydi?
Ee, orada... E, ha?
Ha, sil onları.
Ha? Ha?
Hmm, bu hoş değil. Hmm. Ah. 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 Spioniro Golubiro. Gel bakalım.
Hmm, güvercin bile geçti.
Oh. Ve biz de geçeceğiz. Ha! Ho! Ha ha ha!
Onu nereden buldun?
Önemli değil, acele et. Gurk gurk. Hey, ekmek. Gurk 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 gurk.
Ha? Hmm. Ha? Gurk gurk.
Ha.
Evet. <laughs> Evet.
Fena değil. İçeri gel.
Aa, ah, ah, hayır.
<laughs> Aa!
Kurtar onu.
Aa! Aa!
Güzel resim. Onu kurtaracağım. Oh. Aa, mm, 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 lezzetli.
Ah, çabuk ol.
Ha? Ha? Ha!
Ha, bitti.
Bak.
Ah. Ah.
Merhaba.
Ballerina cappuccina.
Biletin?
Aa, bir saniye.
Hı?
<laughs> Hı?
Mm, mm, mm. Hmm.
<laughs> Teşekkürler.
Devam et.
Oo. <laughs>
Vay canına, keşke ben de balerin olsam.
Zaten öylesin. Al.
Ha?
Ve geç.
Oo! Ha?
Aha. Ahaha. <clears throat> Balerina Cappuccina ile tanışın. Ahaha. Bravo. Onun en ünlü hareketi dönüşüdür. Trapapapam.
Ha, o, o, o. Ha?
Aa.
Ha.
Aa! Ha, ha, hay aksi.
Erişim izni verildi.
Ha! Oo, sanırım her şey dönüyor.
Oh, hay aksi. Cappuccino.
Hmm, bir yalan daha.
Hey, ne yapıyorsun?
Şu anda meşgulüm. Bu. Hey hey.
Aa.
Poppo parabipopo prozione.
Bilet?
Hmm.
Hmm. Aa. Hmm. Devam et.
<laughs> Gördün mü? Oh, tamam, kendim yaparım. Ha. Hı, hmm. Evet, kılık değiştirmem harika. <laughs>
Aa. Ah, bir rakun daha.
Ee, Ben Kotini Raksakini. Hmm. Hmm. <laughs> Bir saniye. Ha, ha? Hmm.
Ha, daha fazla.
Hmm. Oh, oh. <laughs> Ha?
Daha fazla.
Ah, ha, oh,
Daha fazla ya da...
Aa, o, ha? Aa, fare! Aa, aa!
Yakaladım.
Korkuyorum.
Aa, aa, buradasın. <laughs> Sırt çantamı mı aldın?
Aa! Ha, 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 ha? Şeker?
Ha, aa.
Capu capu cappuccino assassino!
Bilet. Hmm. İçeri gel savaşçı.
Bunun için başımız belaya girmeyecek mi?
Bilmiyorum. <laughs> Oo, oo. Aa!
Aa, kim o?
Ha!
Aa, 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 içeri gel.
Ha!
<gasps> Başardık.
Aa!
Oh!
Aa,
Ha, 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 ha.
Onu bayılttık mı?
Evet. Kaçalım mı?
Evet. Aa!
aa, o da neydi? Aa, aa, geçemezsin. Aa, o, o.
<laughs> Sadece süper kahramanlar girebilir.
O sinemaya girmeliyiz.
Evet, bu harika olurdu.
Vay.
Wow.
Oho!
Hmm.
Ama nasıl yapacağız?
Bana uyar.
Hayır.
Ne istiyorsun?
İşte süper kahraman geliyor.
Ne?
Aa!
Ne?
Aa!
Evet. O, o.
Ha, alın bakalım.
Giriş sadece süper kahramanlar için.
O süper kız.
Evet, ben bir süper kahramanım.
<laughs> Ho.
Hı hı.
Kanıtla.
Ha, aha, aha,
Bu saçmalık tane.
E, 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 ona gösterelim.
Ha, po.
E, oh, vay, harika değil mi?
<laughs> Ha.
Ha? Çak bir beşlik. Oh, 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 oh.
<laughs>
Hmm, yeter artık.
Oo.
E, e, oh, oh.
Oo.
Kıpırdama. A, a, a.
Nasıl yaparsın?
Oo.
A, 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 a. Sevgilim bekle.
E, neden beni içeri almıyorsun? Hem böylece bunu kimse görmez. Ha? <laughs> E, ben gidiyorum.
Ne? Defol buradan.
E, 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 Hep senin suçun.
Oo. Ah, hadi ama bir çaresine bakarız. Ha?
<laughs> Evet. Ah, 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 bunu kim yaptı ha? Ah, hmm. Nasıl yani? Ah, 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 ne cüretle. Ah,
Hey,
dostum, sakin ol, sakin ol. Ah, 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 ah. Ah, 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 İçeri gelin lütfen. Gidin, gidin. Ah, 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 oh, ah.
vay canına.
Vay canına.
E, e, aha, e, geri çekil.
Aa, o ne? Oo.
E, e, ah, ne düşünüyorsun? Ha, ha?
Sana asla inanmayacak.
Ne? Benim kükremem onun saçlarını uçuracak, gör bak.
<laughs> Aa, belki de yapmamalıyız.
Hayır, yapmalıyız.
Çocuklar bunu evde yapmayın, çok tehlikeli.
Tamam, şimdi oldu. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Oh, oh.
Ha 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 ha.
<laughs>
Ah!
Vay canına, onu iyi yakaladın Süpermen.
Defol buradan.
<laughs> Oo. Oo, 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 oo.
Hadi, hadi bakalım. Ne oldu ha? Öyle kaldın mı ha?
<laughs> Oh, aha. <laughs> İçeri gelin. Uh.
Vay canına.
Vay canına.
<laughs> Bir fikrim var.
Ha?
Aa, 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 aa.
Ee, e, ne yapıyorsun?
E, demir adam oluyorum. Daha iyi bir fikrin var mı acaba?
Ha. Hmm.
Söyler misin? Hı?
Hmm. E, gidelim.
E, e,
Ah, tam da ihtiyacım olan şey. Hmm. Hmm, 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 hmm. Sen kimsin?
Demir adam.
Süper güçlerini göster bana.
Hı, İzle. Ne oldu buna ya? E, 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 e.
Ne?
Oh, hay aksi.
Yine mi sen? Aa, aa, aa.
Ha? Ha?
E,
Oh, oh, oh,
Bu senin için de geçerli. Aa. Aa, patlamış mısın? Aa, hop, hoppa.
e, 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 gidelim hadi.
oh, oh.
Merhaba.
Merhaba. Aa, Gamora? Sen misin?
Hı, burası süper kahraman sineması mı?
E, evet, süper kahramanlar için.
O zaman giriyorum.
Aa, hayır, bekle. E, süper güçlerini göster.
Ah, tamam. Hmm.
Vay. O. O, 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 hay aksi. <laughs> İçeri gel. Lanet olsun.
Vay canına. Anladım, anladım. <laughs>
Hey, ne yapıyorsun sen?
Ben Hayley değilim. Gamora olacağım.
Vay canına, bana da boya verebilir misin lütfen?
<laughs>
<laughs> Vay.
Ee, sen Hulk mu olacaksın?
<laughs> Daha iyisi. <laughs>
Hı? Hmm, tam da ihtiyacım olan şey. Hmm, mükemmel. Ha? Hmm. Ee, e, Bob? E, Bob'u gördünüz mü? Hı. Ah, ciddi misin?
Beğendin değil mi? <laughs> Görüşümü beğendiniz mi?
Oh, Bob.
Beğenilerinizi bekliyorum. <laughs>
Hmm. Tamam. Süper güçlerin neler?
Hmm. Ee,
Vay canına.
oh.
Hmm. Tamam, içeri gir.
Hı, evet.
Ha? Dur bakalım. Ah, çık buradan.
Oh.
Beni kandırmaya mı çalışıyorsun?
O, o, e, Shrek.
Sen kimsin? Aa, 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 Ha?
E, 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 e,
Oh.
e,
Hak ettiniz.
S- sen de görüyor musun?
e, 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 bir göktaşı bize doğru geliyor.
Ha? Aa!
<laughs> Sonunda bu ezikler geçemeyeceklerini anladılar. <laughs> Ah, ah, ah! <laughs> Ah, hayır, sinemam. <laughs>